Şimdi şuradan salalım mı bir şey?
Ee, ben çok e, büyülendim yani e, gerçekten. E, burayı görmeyi mutlaka tavsiye ediyorum. Görmeleri gerekir insanların. En sonunda dediler işte şelale var, geldik şelaleyi de gördük. Gerçekten şelalesi de muhteşem. Ee, gördüğünüz gibi buradaki doğa yani e, dünya cenneti diyebilirim. E, oldukça güzel bir yer. E, çok çünkü kanyon e, çok derin yani oldukça derin. Yani yukarıda iki kat yükseklik varsa merdivenlerde de aşağı iki kat var. Oldukça derin yani çok derin e, ve acayip bir e, hava sirkülasyonu var. E, yani bir insan e, orayı gezmeden, e, görmeden bence anlayamaz.
Her hafta günübirlik turlarımız oluyor. Bu hafta da bayram vesilesiyle buraya geldik. Aşırı bir yoğunluk vardı. Ee, iki gün önce de buradaydık. Yoğun bilgi var. Ee, sosyal medyanın etkisiyle de zaten e, büyük bir hızla duyuluyor şu an.
Hep merak ediyorduk burayı. Bir görelim dedik. Geldik. Şelale çok güzel. Ee, kanyon çok güzel. Başladık gezmeye. Devam edeceğiz inşallah. Herkese tavsiye ederim.
Tatilimiz e, çok güzel geçti. Yoğun bir tempoydu. Pınarbaşı'na böyle can suyu verildi. Kıştan çıktık. Ramazan'dan çıktık. Süper e, günümüz geçti. Çok kalabalıktı.